DİSK'in tarihinde, DİSK 52 yıllık bir örgüt, 1967 yılında kurulan bir örgüt ve Türkiye İşçi Sınıfı Hareketi açısından aslında dönüm noktalarından bir tanesidir DİSK'in kurulması. DİSK'in kuruluşunu biz tarihin o anında sermayenin bütün kuşatmasına, saldırılarına karşı Türkiye İşçi Sınıfı'nın verdiği cevap olarak tanımlarız. 52 yıllık bir mücadele süreci içerisinde ilk kez bir kadın genel başkanı olarak DİSK gibi bir örgütün sorumluluğunu üstlenmek gerçekten son derece gurur verici, onur verici bir durum. İşte Kemal Türkler'in, Abdullah Baştürk'ün emanetini taşımak Türkiye'de bir işçinin üstlenebileceği en onurlu görevlerden bir tanesi ama aynı zamanda büyük de bir sorumluluk kuşkusuz. Bir kadın olarak böylesi bir sorumluluğu üstlenmek de ayrıca ve ilk kadın genel başkan olmak da ayrıca büyük bir sorumluluk. Bu açıdan bakıldığında aslında benim önce DİSK'in genel sekreteri, ilk kadın genel sekreteri, daha sonra ilk kadın genel başkanı olma sürecim bu sendikal mücadelenin içerisinden aslında süzülüp gelen bir süreç oldu. Ve kuşkusuz hani hayatın her alanında yaşadığımız zorluklar kadınlar olarak çalışma yaşamından toplumsal yaşamın bütün alanlarına kadar, hele sendikal alan gibi daha çok erkeklerin önde olduğu bir alanda bu sürecin içerisinden gelmek kuşkusuz belli zorluklar ortaya koydu ama DİSK'in aslında iç dünyası, DİSK'in değerleri, DİSK'i DİSK yapan temel ilkeler bu zorlukları, bu sıkıntıları aslında hani o iç atmosferin kendisi, iç iklimi diyebilirim belki, bu zorlukları kısmen en aza indiren bir etkisi var. Ama yine de hani bunca yıldır bir kadın yöneticinin hiç olmamış olması, bir kadın genel başkan olarak ilk olmak kuşkusuz bu alandaki aslında DİSK'in hani eksikliklerini göstermesi açısından da önemli. Hani ben isterdim ki daha önceki dönemlerde de kadın yöneticiler olsun, kadın genel başkanlar olsun. Çünkü Türkiye İşçi Sınıfı Hareketi içerisinde aslında kadınların önde olduğu mücadeleler, direnişler çokça var. Ama sendikal örgütlerde söz ve karar sahibi olmaya gelince ya da sendikal mekanizmalar içerisinde daha etkili pozisyonlara gelmek kadınlar için daha zor oldu hep. Ama benim ilk kadın genel başkan oluşum bir en azından simgesel bir değer taşıyor kuşkusuz ve birçok yerde hep benim duyduğum, birçok işçi arkadaşımızın bana söylediği şey, yani benim genel başkan olmamla birlikte işçi arkadaşların, kadın işçi arkadaşlarımızın daha fazla cesaret duyduğu ve hani bir en azından bunun olabilir olduğunu göstermek bile benim için önemli. Ama kuşkusuz sadece bir simgesel değeri var. Asıl önemli olan Türkiye'de artık işçi sınıfının da çok ciddi bir biçimde kadınlaştığını da dünyada da bu böyle kuşkusuz biliyoruz. Dolayısıyla işte merdiven altı atölyelerinden, tekstil atölyelerinden, işte alışveriş merkezlerine, işte plazalara kadar her alanda çalışan milyonlarca kadın işçinin daha fazla sendikalı olduğu ve sendikalarda da daha fazla söz ve karar sahibi olduğu bir süreçte ancak benim genel başkanlığımın anlamı bütünleşebilir. O nedenle de bütün amacımız bu mücadeleyi ve örgütlenmeyi büyütmek. Hem dünyada hem Türkiye'de işçi sınıfının hem sendikal hem siyasal örgütlerinin ciddi bir biçimde güç kaybettiği, hem nicel olarak hem nitelik olarak toplumsal etki anlamında da zayıfladığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu işte bütün dünyada bir sermaye stratejisi olarak hayata geçirilen işte 20. yüzyılın son çeyreğinde başlayan süreçle birlikte neoliberal politikaların ortaya çıkarttığı bir sonuç aslında. Kuşkusuz bu anlamda biz Türkiye'de bunu çok daha ağır biçimde yaşıyoruz. Özellikle 12 Eylül askeri faşist darbesi sonrasında DİSK'in 11 yıl kapalı kaldığı, faaliyetlerinin durdurulduğu da düşünülürse bütün bu örgütsüzleştirme sürecini biz Türkiye'de sınıf hareketi olarak çok daha derin bir biçimde yaşıyoruz. Bugün genel olarak bakıldığında sendikal örgütlenme Türkiye'de son derece geri durumda. Resmi sendikalaşma oranımız biliyorsunuz %13'lerde ama kayıt dışını hesapladığımızda bu oran %10'lara kadar düşüyor. Yani Türkiye'de her 100 işçiden sadece 10'u sendikalı. Genel olarak istihdamın yapısına baktığımızda da işçilerin, Türkiye'deki işçilerin yaklaşık söylüyorum %70'i erkek, %30'u kadın. Ama erkek işçiler içerisinde sendikalaşma oranı %14 civarındayken kadın işçiler, yani o %30'un içerisinde sendikalaşma oranı %12'ye kadar düşüyor. Yani mevcut çalışan, zaten çalışma şansını elde edebilen, istihdama katılabilen kadın sayısı az. Kadınların içerisinde de sendikalı oranı erkeklere göre daha düşük. Çalışma koşullarını hiç söylemiyorum. Kayıt dışı çalıştırmadan çalışma saatlerine, ücrete kadar her alanda kadınlar erkek işçilere göre çok daha olumsuz bir tabloyu yaşıyor. Sendikalaşma oranı açısından baktığımızda da durum bu. DİSK açısından bakarsak DİSK'in bütün sendikaların aslında toplam yaklaşık 200 bin üyesi var DİSK'in. Ne kadarı kadın derseniz çok sağlıklı toplam bir veri vermekte zorlanıyorum ama genel orana paralel olduğunu biliyoruz. Yani kadınlardaki sendikalaşma oranının %12'ler civarında olduğunu söylersek DİSK'te de böyle bir oran söz konusu. Hizmetler sektöründe bu oran daha yüksek. Zaten Türkiye'de yine istihdamın yapısı biliyorsunuz %65 hatta daha da yükselmiş olabilir son verilerle hizmetler sektöründe. Dolayısıyla hizmetler sektöründe daha fazla kadın işçiler çalıştığı için oralar hizmetler alanında örgütlü olan sendikalarımızdaki kadın üye oranı daha yüksek. Örneğin en sağlıklı veri bu konuda Genel İş Sendikamızda var. Genel İş Sendikamız DİSK'in en büyük sendikasıdır ve kadın işçilerin Sendika üyesi olan kadınların toplam üyeler içerisindeki oranı %30'lara yakın. Dolayısıyla aslında örgütlü olduğumuz sektörlerde ve ağırlıkta da hizmetler alanında örgütlü olan sendikalarımızda genel sendikalaşma oranının biraz üzerinde bir kadın işçi örgütlülüğü var. Sendikal mekanizmalar içerisinde görünürlük, işte temsilci olmak, yönetici olmak açısından bakarsak aslında durum olması gerekenden çok daha geri düzeyde. Son yıllarda özellikle sevinerek söylemek isterim ki sendikalarımızda kadın temsilci oranı, kadın yönetici sayısı giderek daha fazla artıyor. Daha fazla sayıda kadın şube başkanımız var. Daha fazla sayıda kadın yönetici arkadaşımız var. Temsilci arkadaşlarımızın sayıları da artmaya başladı. Ama tabii bu eğilimi bizim iradi müdahalelerle ve bir sendikal politika olarak geliştirmemiz lazım. İşsizlikten başlayalım isterseniz. Çünkü çalışma şansını elde eden kadınlar açısından tablo olumsuz ama çalışma hakkına ulaşım açısından baktığımızda da kadınlar yine erkeklere göre çok daha eşitsiz koşullarda. Bugün Türkiye'nin en önemli sorunu işsizlik. Özellikle ekonomik krizle birlikte bu daha da arttı. Ve işsizlik türlerine baktığımızda özellikle kadın işsizliği ve genç işsizliği ürkütücü boyutlarda. Bugün Türkiye'de her üç gençten birisi işsiz. Özellikle büyük kentlerde her üç genç kadından birisi işsiz. Özellikle kadınlarda ve genç kadınlarda, hatta üniversite mezunu genç kadınlarda işsizlik oranı %30'ların üzerinde. Dolayısıyla çalışma yaşamına katılmak, çalışma hakkına erişmek açısından bir kere kadınlar erkeklere göre daha dezavantajlı ve kadın işsizliği ortalama işsizliğin çok çok üzerinde bir tablo veriyor bize. Çalışma şansını elde eden kadınlar açısından baktığımızda da bütün parametrelerde, yani çalışma hayatına ilişkin bütün parametrelerde kadınlar erkeklere göre çok daha olumsuz koşullarda çalışıyor. Kayıt dışı çalıştırma örneğin, kayıt dışı istihdam yine hala %30'lara yakın Türkiye'de bütün kayıt dışıyla mücadele programlarına rağmen ve erkeklerde kayıt dışı çalıştırma kadınlara göre 4'te 1 oranında daha az. Yani kayıt dışı, güvencesiz çalışan kadınların oranı çok daha yüksek. Ücretler en büyük eşitsizlik alanlarından bir tanesi. Aynı işi yapan kadın işçilerle erkek işçiler arasında %30'lara varan bazı sektörlerde ücret eşitsizliği var. Kadınlar aynı işi yaptıkları erkeklerden daha az kazanıyorlar. Yine çalışma saatleri açısından baktığımızda daha güvencesiz ve esnek çalıştırma kadınlar açısından daha yaygın bir biçimde.
yaşanıyor. Sendikal örgütlenme açısından biraz önce tabloyu söyledik. Dolayısıyla çalışma hayatının bütün temel parametrelerinde hep kadınlar aslında bir çeşit ikinci sınıf işçi olarak görülüyor ve Türkiye'de bütün yasal düzenlemeler açısından da baktığımızda bütün güvencesiz çalıştırma biçimleri hep kadınlardan başlayarak işçi sınıfının bütününe yaygınlaştırılıyor. Esnek çalışma örneğin işte sürekli yeni esnek çalışma modelleri, politikaları geliştiriliyor ve hep hedefinde kadınlar var. Örneğin özel istihdam büroları işte birkaç yıl önce yasalaştı Türkiye'de, şimdi daha da yaygınlaşıyor. Hep özel istihdam büroları ile ilgili Çalışma Bakanlarının kurduğu cümlelerin içerisinde mutlaka kadın sözcüğü geçer. Yani hep kadınları, bir de tabii Türkiye'nin yapısıyla birlikte, toplumsal yapısıyla birlikte düşündüğümüzde de egemen zihniyet, yani ülkeyi yöneten, özellikle son işte yaklaşık 20 yıldır Türkiye'yi yöneten AKP iktidarında egemen zihniyet kadınları hep aile içerisinde ve öncelikli görevinin ailedeki görevleri olan çalışma hayatında ikincil pozisyonda gören bir yaklaşım var ve hatta bu zaten çıkartılan yasaların adına bile biliyorsunuz yansıyor. İşte aile hayatıyla uyumlu bir çalışma hayatı oluşturulmak isteniyor kadınlara. Bunun adı da esnek çalışma, güvencesiz çalıştırma aslında kadınlar açısından ve tümüyle bir eşitsizlik yaratan bir durum. Yapılan işe, işte yükselme, işte kariyer yapma vesaire açısından bakıldığında yine tabii kadınlar Türkiye'de çok çok dezavantajlı durumda. Aynı işi yaptıkları erkeklere göre. Bütün bunlar çalışma hayatında kadınlara dönük çok ciddi bir ayrımcılık olduğunu gösteriyor. Bir de bununla birlikte kuşkusuz iş yerinde mobbing, taciz gibi hani kadınlara dönük tüm baskı ve şiddetin her türlü biçimi aslında kadın işçilerin çok daha yaşadığı temel bir problem ve bununla ilgili herhangi bir mekanizma dahi Türkiye'de çalışma hayatında olduğunu söylemek mümkün değil. Özellikle bir sermaye stratejisi olarak kadın işçilerin her zaman sermayenin hedefinde olduğu çok açık. Bütün esnek ve güvencesiz çalıştırma politikaları hep öncelikle kadın işçileri hedefine alıyor. Dolayısıyla buradan bakıldığında kadın işçilerin yaşadığı bütün bu ayrımcılığa karşı, bütün bu baskılara karşı, ikinci sınıf işçi olarak görülmesine karşı geliştirilmesi gereken sendikal politika sadece kadın işçilerle ilgili bir mesele değil. Öncelikle bunu ifade etmek isterim. Yani aslında biz bugün sendikal hareketin bu kadar zayıfladığını, sendikaların gücünü yitirdiğini tespit ediyorsak, böylesi bir süreçten çıkış açısından da bir sendikal strateji konuşacaksak, bunun çok temel eksenlerinden bir tanesi bir bütün olarak mutlaka kadın işçilere yönelen bu politikalara karşı bir Program, politika, örgütlenme biçimleri geliştirmek olmalı. Bu konuda ne yapıyoruz derseniz hem sendikalarımızın birebir yürüttükleri çalışmalarda hem bütün olarak DİSK'in faaliyetleri içerisinde hem de bu alanda birlikte mücadele yürüttüğümüz diğer emek örgütleri, meslek örgütleri ve hatta kadın örgütleriyle birlikte bir ortak mücadeleyi, bir mücadele çizgisini aslında yaratmaya çalışıyoruz. Yani kadın işçilere yönelen bütün bu ayrımcılık politikalarına karşı, bütün güvencesiz ve esnek çalıştırma biçimlerine karşı hem bir taraftan işte yasal düzenlemelere karşı çeşitli mücadeleler ama esas olarak da örgütlenerek bu sorunların aşılabileceğini biliyoruz. O yüzden iş yerlerinde daha fazla kadın arkadaşımızın, kadın işçilerin sendikalı olduğu, örgütlü olduğu ve sendikalarda da etkin olduğu, karar mekanizmalarında olduğu bir sendikal hareket hedefiyle bir mücadele yürütüyoruz. Bu anlamda özellikle bu süreçte, özellikle içinden geçtiğimiz son süreç açısından söylüyorum. İşte DİSK'in sendikalarının genel kurullarının olduğu, yakın zamanda DİSK'in genel kurulunda olduğu bir süreçte bu tartışmaları ve bu konuda somut adımları daha da fazla artırmaya çalışıyoruz. Özellikle de biraz önce ifade ettiğim gibi kadınlara yönelen bu esnek çalıştırma, güvencesiz çalıştırma ve mevcut hakları geriye götüren düzenlemelere karşı da her türlü mücadele yöntemini hukuksal ve fiili yürütüyoruz. Ama asıl temel olan hiç kuşkusuz kadınların örgütlülüğünü artırmak, büyütmek. Bunun için de özel olarak örgütlenme politikaları ve programları tartışıyoruz. Çeşitli adımlar bu konuda attık. Bunun sonuçlarını yavaş yavaş görmeye de başladık. Ama esas olarak önümüzdeki dönemde, ben önümüzdeki DİSK'in Genel Kurulu 2020 yılında olacak Şubat ayında. Biz 2020'lerin DİSK'i diyerek aslında bir 10 yıllık projeksiyonla bu genel kurulu gerçekleştireceğiz ve bir 10 yıllık projeksiyon açısından baktığımda ben 2020'li yılların hem DİSK'te hem bir bütün olarak sınıf hareketinde, sendikal harekette kadınların daha fazla görünür olduğu, hatta damgasını vurduğu bir dönem olacak diye düşünüyorum. En azından bunun olanaklarını yaratmaya çalışıyoruz şu anda. Şimdi DİSK'te aslında DİSK'in konfederasyon olarak çalışma biçimi daireler üzerine oturuyor. Yani sadece DİSK kurulduğundan bu yana daireler sistemiyle çalışan bir yapısı var DİSK'in ve çeşitli konulara odaklı çeşitli daireler var. İşte eğitim dairesi gibi, örgütlenme dairesi gibi, basın yayın dairesi gibi. Bu çerçevede bir kadın işçiler dairesi var merkezi olarak DİSK bünyesinde. Ve bunun illerdeki, bölgelerdeki karşılıkları da DİSK bölge temsilciliklerine bağlı bölgelerdeki kadın örgütlenmeleri. Bunlar da komisyonlar biçiminde çalışıyor. Yani DİSK Ankara Kadın Komisyonu gibi veya DİSK İzmir Kadın Komisyonu gibi. Diyelim ki DİSK Ankara Kadın Komisyonu Ankara'da örgütlü bulunan bütün sendikalarımızdan kadın arkadaşlarımızın bir araya geldiği, farklı iş kollarından arkadaşlarımızın bir araya geldiği bir yapı. Ama bu ne kadar işliyor, ne kadar işlevsel derseniz aslında biraz yolun başındayız. Yani Genel olarak da şunu söylemek isterim ki kadın hareketinin hani hem dünyada hem Türkiye'de çok ciddi bir hani yükseliş içinde olduğu, bütün o baskı rejimlerine karşı en ciddi geri adım attıran hareketlerden birisi olduğunu düşünürsek, Türkiye'de de bu böyle. Bence kadın hareketinin, bu bir öz eleştiridir aynı zamanda, kadın hareketinin en zayıf olduğu alan emek alanı. Kadın örgütlenmesinin en zayıf <laughs> olduğu alan emek alanı. Bu açıdan bakıldığında hani DİSK'teki bu tabloda bunun bir parçası. Bütün bu mekanizmalar, hem tüzüksel olarak da güvence altında olan bütün bu mekanizmaları yeterince işletemiyoruz. Bazı bölgelerde daha iyi işleyen kadın komisyonlarımız var. Ankara bunlardan bir tanesi. Ama hem merkezi politikalar anlamında hem de bütün bölgelere yaygınlaştırmak anlamında, tek tek sendikalarımızın kendi içerisinde kadın yapılarını oluşturması anlamında daha hakikaten yolun başındayız bu konuda, bunu ifade etmek isterim ama çok ciddi adımlar attık son 4-5 yıldır. Ben tekrar diyorum, 2020'ler bu açıdan DİSK'te kadın örgütlenmesinin çok önemli gelişmeler göstereceği bir süreç olacak. Yani bunu da çok net bir biçimde görüyorum ve bunun için de elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. DİSK kadın işçileri öncelikle örgütlenmeye çağırır. Hani vaat eder demeyeyim, öncelikle örgütlenmeye çağırır. Çünkü gerçekten Türkiye'de özellikle son süreçte, yani AKP iktidarlarıyla birlikte kadına yönelen her türlü politikanın, kadınların ikinci sınıf insan olduğu, ikinci sınıf işçi olduğu, kadının erkeğin eşit olmadığının devleti yöneten en üst düzeydeki ağızlardan her gün söylenebildiği bir ülkede ve bunun sonucu olarak da bu kadar baskının, şiddetin, tacizin, tecavüzün, kadın cinayetlerinin arttığı bir ortamda kadınların öncelikle örgütlenmesi gerekli hayatın her alanında ve tabii ki çalışma yaşamında da. O yüzden DİSK'in kadınlara çağrısı öncelikle örgütlenmektir, sendikalı olmasıdır bütün kadın işçi arkadaşlarımızın ve kadın arkadaşlarımızın aynı zamanda sendikalarda söz ve karar sahibi olmasını sağlamaktır. Sendikalarımızın kapılarını, sendikalarımızın yapılarını bizim buna göre yeniden kurmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bir şey vaat edeceksek de vaadimiz budur. Yani kadın arkadaşlarımız DİSK'e gelsin, DİSK'li olsunlar, sendikalı olsunlar ve sendikaları da değiştirsinler. Yani kadınlar sendikaları değiştirmedikçe, sendikalarda kadınları örgütlemedikçe bu sürecin başarıya ulaşması mümkün değil. Tabii ki örgütlenerek, birlikte mücadele ederek bütün bu ayrımcılık politikalarına karşı da bir mücadeleyi hep birlikte büyütme sözünü veririz. Bu anlamda da tüm arkadaşlarımızı, kadın arkadaşlarımızı özellikle DİSK'li olmaya ve sendikalı olmaya çağırıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım.
Son olarak söylemek istediğim, kadın hareketinin çok önemli birikimleri ve deneyimleri var. Çok önemli bir birikimin üzerinden konuşuyoruz aslında bu kadar hani umutlu ve geleceğe dair coşkulu eğer bir takım adımlar atabiliyorsak bu hareketin bütün birikimleri ve deneyimleri üzerindendir kadın hareketini ve emek alanında da özellikle kadınların daha fazla çalışma yaşamına katıldığı, işçi sınıfının bu değişen yapısı içerisinde kadınların damgasını vurduğu bir süreçte örgütlenmenin ve mücadelenin ve yaşanabilir bir ülkenin ve bir dünyanın kurulmasının çok temel dinamiklerinden bir tanesi mutlaka ve mutlaka kadınlar. Bunu kadınlar hayatın her alanında her gün ama her gün gösteriyor. Bunu örgütlemek, daha fazla omuz omuza, yan yana mücadele etmek.